Uyuşturucuya yönelik son 3 günde düzenlenen Narkoçelik 21 operasyonlarında 12 ayrı suç örgütü çökertildi. Adana Emniyet Müdürlüğü tarafından son 3 gündür uyuşturucu satıcılarına yönelik düzenlenen Narkoçelik 21 operasyonlarında 12 ayrı suç örgütünün çökertildiğini açıkladı. 266'sı tutuklandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre Adana Valiliği, Adana Cumhuriyet Başsavcılığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinesinde Adana İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar sonucu 586 ekip, 2855 personel, 10 özel harekat unsuru, 3 hava aracı, 1 helikopter, 23 narkotik dedektör köpeğinin katılımıyla Adana'da Narkoçelik 21 operasyonları düzenlendi. Operasyonlar sonucu 12 ayrı suç örgütü çökertildi. Narkoçelik 21 operasyonunda 282 şüpheli yakalanırken Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından Türkiye'de tek operasyonda 266 tutuklama ile en yüksek tutuklama oranına ulaşıldı.